Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağım.
Bulunan tek gezegen arkadaşlar. Bir uydumuz var. O uydumuzun adı da tabii ki Mars.
Normalde abim çekiyordu, sıra bende yani, ben çekmek istedim.
Doğal uydumuz.
<laughs> Yalnız kulübümüzü de göstereyim.
Halkamız yok arkadaşlar. Büyüklük bakımından aslında tabii ki Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'den sonra 5.
Klanımızı yani. Yani Cellat VD
sırada biz Dünya olarak biz varız. Dördüncümüz sularla kaplı ve atmosferimiz tabii ki var.
94 VUI. Neyse, ilk turumuza başlayalım.
Bu atmosfer sayesinde bize çok böyle meteorlar.
Geç.
Gelelim Mars.
Geçtik.
Sırayla gidiyoruz.
Geçtik.
Dördüncü sıradaki gezegenimiz Mars. Diğer bir adıyla kızıl gezegen arkadaşlar ve Mars'ın atmosfere sahip arkadaşlar Mars. Bunun da aslında tabii ki ilk gezegen olduğu için, yani karasal gezegen olduğu için karasal gezegenlerin hiçbirinde arkadaşlar tabii ki halka olmadığı için bunun da halkası yok. Hemen Jüpiter'e geliyorum. Jüpiter dev gezegen. Çünkü Güneş sisteminde bulunan en büyük gezegenin arkadaşlar Jüpiter. Tabii ki yakınlık olarak da 5. sıradayız. Taş ve tozlardan oluşan halkaları var. Kırmızı büyük lekeleri var ve çok sayıda uydusu var arkadaşlar. Uydunun özelliği tabii ki değişiyor. Yani her kitaplarına göre de değişiyor ama tabii yeri sürekli farklı farklı gezegenler uyduları bulunduğu için sayı güncelleniyor bu noktada. Ama tabii ki merkezini baz almak lazım sınavda. Satürn ikinci büyük gezegen Jüpiter'den sonra ve sıralama olarak 6.
Konuşmadım, pardon yanlış.
sırada arkadaşlar.
Hani biraz kötü oynuyorum ama yine de sıktık yani.
Çünkü Mars, Jüpiter ve Satürn'e göre Satürn de etrafında bulunan halkayı zaten hepimiz biliyoruz.
Tamam, çok iyi.
Ama aslında çok fazla uydusu da var bunun.
Yani çok oynayamıyorum.
En büyük uydusu belki sınavda sorulabilir taş anlamında.
Öylesine kartlar atıyorum. Oy! Ne yaptı o?
Jüpiter'den sonra ikinci büyük gezegen dedim. Toz, buz ve kayalardan oluşan halkaları var bu arkadaşımızın.
Tamam, orayı da oyalayalım.
Çünkü dev gezegenlere hem halka hem de uydumuz var demiştik.
Çok iyi.
Hızlı bir şekilde Uranüs'e geçiyorum arkadaşlar. Uranüs'ün diğer adı yarı yakmış varildir arkadaşlar. Hocam varil ne demek diye görürseniz bunun Uranüs olduğunu bilmen gerekiyor.
Tamam, onu aldık.
Tabii ki aslında baktığında Mars'tan sonra gelen Jüpiter, yani karasal gezegenler bittikten sonra artık gazsal gezegenlere başlamıştım ve gazsal gezegenlerden Jüpiter 5.
Burada sıkmamız çok iyi oldu. Ben atmayacağım şimdi. O bir şey atınca atacağım. <laughs> Canım şu an boşuna gitti. Tamam, çok iyi. Çok iyi gitsin onu.
6. sırada ne vardı arkadaşlar?
Ben daha yeni atacağım.
Satürn 7 ve 8.
Şuna can verelim.
sırada da tabii ki Uranüs ve Neptün var.
Ver canı, ver ver.
Şimdi 7.
Lan o da vermiyor muydu?
sırada bulunan Uranüs büyüklük olarak da Jüpiter ve Satürn'den sonra 3.
Savunmaya çalışalım.
büyük gezegenin. Toz ve kayalardan oluşan tabii ki büyük bir halkası var.
Yanlış atmışım ben bunu at.
Çünkü büyük gezegenlerin hepsinde var.
İkinciyi koyalım.
750 adet uydusu var. Zehirli gazlardan oluşan bir atmosferi var bu gazsal gezegenin. Hemen en uzağa, Güneş sisteminde bulunan en uzağa gezegene gidiyorum.
Tamam, çok iyi.
Güneşe en uzak gezegenin.
Hayır ya, çok kötüymüş.
Çünkü bunun da 8. sırada Ama büyüklük olarak da dördüncü sırada Muzlar Lepton'da.
Şöyle atalım. 2 yapalım.
Lacivert renkli gezegeni Uranüs'ün ikizi olarak aslında kabul ediyoruz.
3 yapacağız onu. Hiç şifacı atmıyoruz bu arada.
Zehirli gazlardan oluşan bir yapısı gezegen.
Şunu da atalım, 2 olsun.
En soğuk gezegen, çünkü en sıcakta bulunan gezegen arkadaşlar.
Çok iyi. Goblinleri atalım.
Ama nasıl bir gezegen?
Şu an yenmeye çalışmak için.
Başta meteorologların göktaşı kavramlarından bahsedelim.
Biraz sesini kıs istersen.
Hayır. Bu turu yenildik. Neyse. Yine 9 x tekrar oynayalım. Geç. Devam, devam, devam. Şöyle arkasına bir tane mezarlık. Onu alalım, başka bir şey istemiyorum. Çok sıkıyor. Tamam, çok iyi. Oradan da adam çıksın artık, bitiyor ya. Ay ya. Arkadaşlar bilmiyorum, linçlemeyin lütfen. Çok da olmaz. O olursa. Kanka bence sen hiç o bombalarını atma. Bu kadar az mı çıktı? Şifacı şifacı, bekleyin bekleyin lan bekleyin. Ay sizin ben bekleyin. Buz ruhu koş. Ay buz ruhu abimiz. Tamam bekleyin. Bekle o gelsin, o gelsin. Tamam, ikisini de. Arkasına da mezar taşı. Şifacı gelsin bir. Oy şifacı. Abi biz kötüyüz. 2-3 tur oynayacağım yani. Bu turdan sonra falan giderim. Şöyle yalnız çok pis. Ya, yendiler bizi. Çok pis. Bekle abi. İki ikisi var burada. Her şeyi atmalıyım. Yenmek için her şeyi at.
Boş ver iksiri şu anlık. Oğlum sıkamam hiç. Neyse, bu video burada. Herkese bay bay. Sizi seviyorum. Unutmayın.